NADİR ÇARŞI'dan herkese iyi akşamlar. Hepinize bugün en yeni ve en uygun çeşitlerimizi göstereceğiz. Burada acar çelik gruplarımız var. Mutfak için en iyi yardımcılarınız. Hemen böyle dönelim kamerayı Mahmut Bey. Katlanır serilerimizi gördünüz mü? Gördünüz mü? Görmeyen kalmasın. Çünkü çok güzeller. Bakın şöyle süzgecimiz, mutfak ve banyo malzemelerimiz. Rahim Bey kolay gelsin. Bunları hepsini düzenleyeceksiniz tekrardan. Şöyle. Bakın burada şekli blenderımız var. Şöyle görüyor muyuz? 3 bıçaklı harika bir üründen bahsediyorum sizlere. Yeni gelen mini doğrayıcılarımızı da gösterelim şöyle. Deli dehşet kampanyalar, deli dehşet çeşitlerle gelmeye devam ediyoruz. Mahmut Bey alalım. Bakın çiçekçi geldi hanım. Sepetlerimizi gördünüz mü? Rengarenk ve çok güzeller. Tam da size göreler efendim. Yeni organizer sepetlerimiz. Rengarenk, çeşit çeşit fıstık gibi malzeme var. Buyurun. Kutu askılarımız. Gold. Sizler gibi altın. Bizler gibi, yüreğimiz gibi altın.